Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde Ulu Önder Atatürk'ün ismini ya da heykelini görmek mümkün. Türkiye dışında altmış üç ülkede ya Atatürk'le ilgili anıt, heykel, büst, Atatürk adı verilen yerler vardır ya da Atatürk temalı pul basılmıştır. Şimdi bu ülkeler hangileridir? Alfabetik olarak bakalım. Amerika Birleşik Devletleri, Lorton'da Atatürk Yolu, Michigan'da Atatürk Parkı ve büstü, New Haven'de Atatürk heykeli, New York'ta Atatürk Okulu, Washington'da Atatürk heykeli vardır. Abhazya, iki bin bir yılında Atatürk pulu bastırmıştır. Afganistan, Kabil'de Atatürk Çocuk Hastanesi vardır. bin dokuz yüz altmış üç yılında Atatürk'ün yirmi beşinci ölüm yıl dönümünde anma pulu bastırmıştır. Almanya, Bad Kouzlay'da kent arşivinde Atatürk'ün attığı imza, yine Bad Kouzlay'da Atatürk Salonu ve büstü, Wuppertal'da Atatürk büstü vardır. Arjantin, bin dokuz yüz altmış üç yılında Atatürk'ün yirmi beşinci ölüm yıldönümünde anma pulu bastırmıştır. Bu pul Arjantin'in bastırdığı ilk yabancı puldur. Arnavutluk, Abolonya'da Mustafa Kemal Atatürk Lisesi, Kamza'da Mustafa Kemal Atatürk Sokağı, Tiran'da iki adet Mustafa Kemal Atatürk İlköğretim Okulu ve bir Mustafa Kemal Atatürk Meydanı vardır. Avustralya, Albany'de Atatürk heykeli ve Atatürk Su Kanalı, Brisbane'de Atatürk Maskı ve Atatürk'ün Anzak askerlerinin annelerine yazdığı mektup, Canberra'da Atatürk Anıt Bahçesi, Atatürk Anıtı ve Atatürk'ün adının yazılı olduğu Gelibolu Kıyısı plaketi, Granville ve Drumoy'da Atatürk Kültür Merkezi ve Atatürk Okulu, Sydney'de Atatürk Anıtı vardır. Azerbaycan, Gence'de iki adet Atatürk Caddesi ve Atatürk Büstü, Göyçay'da iki adet Mustafa Kemal Atatürk Caddesi, Açmaz'da Mustafa Kemal Atatürk Caddesi, Oğuz'da Atatürk Caddesi, Şemkir'de Atatürk Sokağı, Tovuz'da üç ayrı Atatürk Sokağı vardır. Bangladeş, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün yüzüncü doğum yılında anma pulu bastırmıştır. Ayrıca Stockholm'da Kemal Atatürk Caddesi, Feni'de Atatürk Model Lisesi ve büstü, Dakka'da Kemal Atatürk Caddesi ve Kemal Atatürk Durağı, yine Feni'de Atatürk İlköğretim Okulu vardır. Belçika, iki bin yedide Atatürk'ü anma pulu bastırmıştır. Ayrıca Vise'de Atatürk Meydanı vardır. Benin, iki bin on sekizde Atatürk'ü anma pulu bastırmıştır. Cezayir, iki bin on beşte Atatürk temalı posta zarfı bastırmıştır. Dominik Cumhuriyeti, Santo Domingo'da Mustafa Kemal Atatürk Caddesi vardır. Ekvador, Quito'da Türkiye Parkı ve Atatürk Anıtı vardır. Gagavuzya, Vulcaneşti'de Mustafa Kemal Atatürk Hastanesi vardır. Gambiya, Madina'da Mustafa Kemal Atatürk Su Kuyusu vardır. Gine, bin dokuz yüz seksen iki ve iki bin on altı yıllarında Atatürk hatıra pulları bastırmıştır. Güney Kıbrıs, Baf merkezde üç yüz otuz metre uzunlukta Kemal Atatürk Caddesi vardır. Hindistan, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Atatürk hatıra pulu bastırmıştır. Ayrıca Yeni Delhi'de Mustafa Kemal Atatürk Caddesi vardır. Hollanda, Amsterdam'da Atatürk Anıtı, Atatürk Sokağı ve Atatürk Otobüs Durağı, Rotterdam'da Atatürk Sokağı ile Atatürk ve Çanakkale Müzesi, Utrecht'ta Kemal Atatürk Caddesi vardır. İngiltere, Londra'da Atatürk Bal Mumu heykeli vardır. İran, bin dokuz yüz altmış üç ve bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarında Atatürk pulları bastırmıştır. İsrail, Siheva'da Atatürk Meydanı ve büstü, Hayfa'da Atatürk Ormanı vardır. İtalya, Roma'da Atatürk Anıtı, Mustafa Kemal Atatürk Caddesi, Atatürk Otobüs Durağı, Atatürk Büstü ve Atatürk Rölyefi vardır. Japonya, Kushimoto'da Atatürk heykeli vardır. Kanada, Halifax'ta Çanakkale Anıtı, Atatürk resmi ve Atatürk'ün Anzak askerlerinin annelerine yazdığı mektup vardır. Kazakistan, Astana'da Atatürk heykeli ve Mustafa Kemal Atatürk Caddesi vardır. Kırgızistan, Bişkek'te Atatürk Parkı ve Atatürk heykeli, Çolpan Ata'da Atatürk heykeli, Oşi'de Mustafa Kemal Atatürk Parkı ve büstü vardır. Kosova, Mitrovica'da Kemal Atatürk Sokağı vardır. Kuzey Makedonya, iki bin altıda Atatürk'ü anma pulu bastırmışlardır. Ayrıca Bitola'da Mustafa Kemal, Anı Odası, Atatürk'ün bal mumu heykeli, büstü ve maskı vardır. Yine Bitola'da Atatürk'e aşık olan Eleni Karinte'nin evi ve Atatürk'e yazdığı mektup bulunmaktadır. Gostivar'da dört adet Mustafa Kemal İlköğretim Okulu, Jupa'da Atatürk heykeli, Mustafa Kemal Atatürk Anıt Müzesi, Ali Rıza Efendi'nin evi, Atatürk'ün bal mumu heykeli, Üsküp'te Kemal Atatürk Sokağı, Atatürk heykeli, Veles'te yine bir adet Atatürk heykeli bulunmaktadır. Costa Rica, San Jose'de Atatürk büstü vardır. Küba, Boyeros'ta Atatürk büstü, Havana'da yine bir adet Atatürk büstü bulunmaktadır. Macaristan, Budapeşte'de iki adet Atatürk büstü, Kemal Atatürk Sokağı ve Mustafa Kemal Atatürk Parkı vardır. Marshall Adaları, bin dokuz yüz doksan altı yılında Atatürk'ü anma pulu bastırmışlardır. Meksika, Meksiko City'de Atatürk heykeli vardır. Mısır, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümünde anma pulu bastırmışlardır. Moğolistan, Ulanbator'da Mustafa Kemal Okulu ve büstü vardır. Moldova, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında Atatürk'ü anma pulları bastırmışlardır. Moritanya, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümünde anma pulu bastırmışlardır.
Nahçıvan, Nahçıvan'da Atatürk büstü ve Mustafa Kemal Atatürk Caddesi vardır. Nepal, Sasa'da Atatürk Okulu vardır. Nikaragua, bin dokuz yüz altmış üçte Atatürk'ün ölümünün yirmi beşinci yıl dönümünde, bin dokuz yüz yetmiş üç Türkiye Cumhuriyeti'nin ellinci kuruluş yılında, bin dokuz yüz yetmiş altıda, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümünde ve iki bin beşte anma pulu bastırmışlardır. Özbekistan, Taşkent'te Mustafa Kemal Atatürk Caddesi vardır. Pakistan, bin dokuz yüz altmış üçte Atatürk'ün ölümünün yirmi beşinci yıl dönümünde, bin dokuz yüz yetmiş üç Türkiye Cumhuriyeti'nin ellinci kuruluş yılında, bin dokuz yüz yetmiş altıda, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümünde ve iki bin beşte anma pulu bastırmışlardır. Ayrıca, İslamabad'da Atatürk Caddesi, Karaçi'de Kemal Atatürk Yolu, Larnaka'da Atatürk Anıtı, Pencap'ta Atatürk Yolu vardır. Peru, Lima'da Atatürk büstü vardır. Polonya, Wrocław'da Mustafa Kemal Atatürk Lisesi vardır. Romanya, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılında Atatürk temalı posta zarfı bastırmışlardır. Bükreş'te Atatürk büstü, Köstence'de Atatürk büstü, Mustafa Kemal Atatürk Caddesi, Mecidiye'de Kemal Atatürk Ulusal Koleji ve Atatürk büstü, Tulça'da da Atatürk büstü vardır. Ruanda, iki bin birde Atatürk'ü anma pulu bastırmışlardır. Senegal, Casablanca'da Mustafa Kemal Atatürk su kuyusu vardır. Sierra Leone, iki bin on sekizde Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının sekseninci yıl dönümünde anma pulu bastırmışlardır. Şili, Cerro Navidad Park'ta Atatürk Anıtı ve Mustafa Kemal Atatürk Meydanı, Lo Prolo'da Mustafa Kemal Atatürk Koleji ve Atatürk büstü vardır. Tayland, Phuket'te Kemal Atatürk Restoranı vardır. Türk bayraklı kıyafetler ile servis yapılmakta olup, menülerde Atatürk'ün özlü sözleri yer almaktadır. Tunus, bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılında Atatürk'e saygı pulu bastırmışlardır. Başkent Tunus'ta Kemal Atatürk Sokağı vardır. Türkmenistan, Aşkabat'ta Atatürk Caddesi, Atatürk Parkı ve Atatürk heykeli vardır. Ukrayna, iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında Atatürk pulları bastırmışlardır. Ayrıca Volin'de Ukrayna-Türkiye Atatürk Dostluk Ormanı vardır. Venezuela, Caracas'ta Kemal Atatürk Caddesi, Kemal Atatürk Parkı ve Atatürk heykeli vardır. Yeni Zelanda, Wellington'da Atatürk Hatıra Parkı, Atatürk Anıtı ve Atatürk'ün Anzak askerlerinin annelerine yazdığı mektup bulunmaktadır. Yunanistan, Selanik'te Selanik Atatürk Evi Müzesi, Atatürk'ün çocukluk dönemi heykeli ve Cumhurbaşkanı Atatürk heykeli bulunmaktadır. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye'den sonra Atatürk adının en çok verildiği yer, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Atatürk'le ilgili Türkiye sınırları dışında bulunan yüz doksan bir yerin kırk yedisi Kuzey Kıbrıs'tadır. Bu Türkiye dışında bir ülkede bulunan en fazla sayıdır.
Kuzey Kıbrıs'ı, Azerbaycan ve Kuzey Makedonya takip eder. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Atatürk'le ilgili kırk altı mekan ve yerin on sekizi Atatürk'le ilgili anıt, heykel ve büst, yirmi sekizi Atatürk adı verilmiş yerdir. altmış üç ülke içinde yer alan ve sadece Atatürk temalı pul ya da zarf basmış on dört ülke dışındaki diğer kırk dokuz ülke, Atatürk'le ilgili anıt, Atatürk'ün heykel ve büstü veya Atatürk adı verilen yer bulunan ülkelerdir. kırk dokuz ülkenin sekizinde Atatürk'le ilgili anıt ile Atatürk'ün heykel ve büstü, on sekizinde Atatürk adı verilmiş çeşitli yerler, yirmi üçünde de hem Atatürk'le ilgili anıt, heykel, büst hem de adının verildiği yer vardır.